Uzun zamandan sonra merhaba. Ee, şimdi simit yapıyordum ve simide şekil verirken e, sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok kolay bir e, simit şekil verme metodu. E, simit tariflerine daha önceki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Bu e, tereyağlı kaymaklı bir simit. Hmm. Şimdi öncesinde e, beze yapıp böyle rulo rulo hamurlarımı hazırlamıştım. Şimdi onları çubuk şeklinde inceltiyorum. Hamurlarım yaklaşık seksen gram kadar. Şöyle incecik hazırlıyorum. Şimdi bu incecik hamurumu yuvarlak yapıyorum. Gözüküyor mu bir bakayım? Hı, tamam. Süper. Şimdi yuvarlak yaptım ya, bakın. Şöyle yuvarlak yaptım. Sonra bu uçlarından şöyle yuvarlıyorum. Bakın şöyle. Aynı şekilde bu ucunu da yuvarlıyorum. Ve iki tane ucu görünüyor değil mi? Tekrar bakalım. İki ucu birleştiriyorum. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Bakın hem çok düzgün hem de çok güzel bir e, simit verme şekli oldu. E, simitlerim piştikten sonra yine sizlerle paylaşırım. Umarım e, sizin için çok kısa ama çok faydalı bir bilgi olmuştur. Görüşmek üzere.